Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir'de on altı Mayıs'a kadar geçerli Haftanın Yıldızları kataloğunda Torku süzme beyaz peynir sekiz yüz elli gramlık fiyatı yüz elli iki T L. Tarabya marka dilimli toz peyniri üç yüz elli gramlık pakette fiyatı seksen dokuz elli. Kaanlar marka Trakya beyaz peyniri bir kilogramlık kapta fiyatı yüz seksen dokuz T L. İçim süzme beyaz peynir yedi yüz elli gramlık kapta fiyatı yüz otuz iki buçuk T L. Torku marka bir kilogramlık beyaz peynir fiyatı yüz seksen dokuz T L. Pınar marka yarım yağlı süt bir litrelik fiyatı otuz yedi T L. beş kilogramlık Torku marka yoğurt fiyatı yüz altmış dokuz T L. bir litrelik yarım yağlı Torku marka süt fiyatı otuz yedi T L. beş kilogramlık İçim marka yarım yağlı yoğurt fiyatı yüz altmış dokuz T L. beş kilogramlık Eker marka yarım yağlı yoğurt fiyatı yüz altmış dokuz T L. Torku krempare sürülebilir peynir dört yüz elli gramlık kapta fiyatı doksan iki buçuk T L. Torku marka kakaolu helva beş yüz gramlık fiyatı doksan dokuz buçuk T L. Erpiliç marka yedi yüz gramlık dondurulmuş piliç çıtır fileto fiyatı yüz yirmi beş T L. Torku marka beş yüz gramlık sade helva fiyatı doksan dokuz buçuk T L. üç litrelik Domestos ultra çamaşır suyu fiyatı yüz kırk T L. iki buçuk litrelik Sütaş ayran fiyatı yetmiş beş T L. Torku marka dilimli burger peyniri üç yüz elli gramlık pakette fiyatı yüz kırk iki T L. iki buçuk litrelik Torku marka ayran fiyatı yetmiş yedi T L. Doğuş Filiz çay bir kilogramlık pakette fiyatı yüz altmış beş T L. Brita marka sürahi filtresi ikili pakette fiyatı iki yüz yetmiş dokuz T L. Dalin marka bebek şampuanı fiyatı yüz T L. Torku Frema kakaolu fındık kreması dört yüz gramlık kapta fiyatı kırk dokuz buçuk T L. iki yüz elli gramlık pakette Cafex marka kahve çeşitleri fiyatı yüz on dokuz T L. Sleepy Bio hijyenik pet çeşitleri fiyatı otuz beş T L. yedi kilogramlık Peros marka renkli toz deterjan fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. Torku marka tahin bir kilogramlık kapta fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Evet arkadaşlar, sizler için marketlerdeki indirimleri takip edip seslendiriyorum. Siz de indirimleri önceden keşfetmek istiyorsanız indirim kralını takip edip bildirimleri açıp videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Yörsan marka yarım yağlı kaymaksız yoğurt beş kilogramlık fiyatı yüz altmış dokuz T L. Pınar beyaz sürülebilir peynir üç yüz elli gramlık kapta fiyatı seksen T L. Elsev marka şampuan çeşitleri fiyatı altmış dokuz buçuk T L. Bingo bulaşık deterjanı çeşitleri bir buçuk litrelik fiyatı yetmiş beş T L. Tukaş marka kırma yeşil zeytin ve siyah zeytin dokuz gramlık kavanozda fiyatı yüz yirmi beş T L. Dardanel konserve ton balığı ikili pakette fiyatı yüz kırk T L. Finish Quantum Max soda bulaşık makinesi kapsül tableti otuzlu fiyatı yüz kırk dokuz T L. Selpak ferahlık tuvalet kağıdı üç katlı on ikili pakette fiyatı doksan beş T L. beş yüz elli gramlık kapta Seyidoğlu tahin fiyatı yetmiş dokuz buçuk T L. Lipton Doğu Karadeniz demlik poşet çay yüzlü pakette fiyatı yetmiş beş T L.
bir kilogramlık Hasata marka baldo pirinç fiyatı yetmiş dokuz buçuk T L. iki litrelik Bingo marka sıvı deterjan çeşitleri fiyatı doksan dokuz T L. Bingo konsantre yumuşatıcı çeşitleri fiyatı altmış dokuz T L. dokuz miligramlık Bioblast şampuan çeşitleri fiyatı yüz on dokuz T L. Papia Biocare tuvalet kağıdı üç katlı on ikili ve Papia Biocare kağıt havlu üç katlı sekizli fiyatları doksan beş T L. Bingo marka beyazlar ve renkler için toz deterjan üç kilogramlık fiyatı doksan dokuz T L. Bioblast marka argan ve sarımsak şampuanı fiyatı yüz T L. Signal Black Performance diş fırçası ikili pakette fiyatı elli dokuz buçuk T L. Selpak marka yağ emici üç katlı kağıt havlu sekizli fiyatı doksan beş T L. Tukaş kırma yeşil zeytin dokuz yüz gramlık kavanozda fiyatı yüz yirmi T L. Signal beyazlatıcı sistem diş macunu ikili pakette fiyatı elli dokuz buçuk T L. Tukaş marka siyah zeytin sekiz yüz gramlık kapta fiyatı yüz yirmi T L. L'Oreal Paris nemlendirici krem fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Maybelline Over the Top maskara fiyatı yüz yirmi dokuz T L. bir litrelik yudum ayçiçek yağı fiyatı seksen dokuz T L. yedi gün portakal üç yüz otuz milimlik altılı pakette fiyatı yüz on T L. Torku Miniki kakaolu fındık kreması fiyatı yüz elli T L. on iki parçalı çay seti çeşitleri fiyatı yüz kırk T L. Indomie Jumbo körülü ve tavuklu noodle beşli pakette fiyatı otuz iki buçuk T L. Tambol marka Antep fıstıklı krokanlı çikolata fiyatı yetmiş beş T L. Tambol marka çikolata çeşitleri fiyatı elli T L. Calve marka ketçap ve mayonez seti fiyatı doksan dokuz T L. Torku Favorimo kek yirmili pakette fiyatı yetmiş T L.